Herkese selam arkadaşlar. Bugün bu kutu oyunumu sarılıyoruz. Oh. Ne açıyorum? Dur mesela şu seçeyim. Ha. Um, kuzenime gösteriyorum. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Şimdi yapacağım. Şimdi döküyoruz. Döktük. Bir tane bundan alıyoruz. Dur. Bir tane üçgen alıyoruz. Biraz koyuyoruz. Benim için birazcık sakat da. Dur ben yapayım. Diğer tarafı bitti. Şimdi diğer tarafı yapıyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber oyun videosu nasıl çekilir, oyun videosu çekerken nelere dikkat etmeliyiz ve oyun videosunu hangi programla kaliteli bir şekilde kaydedebiliriz? Sizlere bu videoda bunu detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu son zamanlarda kanalıma gerçekten
Sen değerli. Hmm. Bunu en son bakacağız. En son. Bakayım, come on, come on, en son yapacağım bunu. Yani anlayamadım ama. Nerede bu beyaz yer? Lan nerede? Hı?
E. Arkadaşlar. Oldu mu gerçekten? Şöyle. Diğer kartlar kolaylar zorlar bak. İyi ki de bunu çekmemişim. İyi ki de bunu çekmemişim. Bunu da yapayım arkadaşlar istiyorsanız. Dur ben bunu, bunu da yapayım. Ben iki tane yapıyorum. Daha buraya. Bir tane bu. Evet. Hmm. Konuş. Arkadaş.
Çok gece.
Kuzenim dedi de onu boş verin siz. Ee, şunu nasıl, nasıl koymuş nasıl koymuştur bir bakalım. Şu diğer taraf. Arkadaşlar ben bunu yapamıyorum. Bunu belki part ikide yapabilirim. Hadi bay bay.